Değerli basın mensupları, Türkiye genelinde yaygın bir istihdam biçimi olan ve güvenceli çalışma yaşamını içermeyen taşeron işçiliğinin sorunlarını yerinde tespiti, taşeron işçi statüsünde çalışanların, emekçilerin özlük haklarını iyileştirilmesi amacıyla yasal ve idari önlemlerin alınması konulu araştırma önergemin içeriğini paylaşmak için yakın dönemde taşeron işçi, işçi çalıştırmanın yol açtığı ekonomik, sosyal ve hukuki sorunlar üzerine görüşlerimi iletmek üzere bu basın toplantısını düzenliyorum. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum. Saygıdeğer arkadaşlar, sözlerime üzücü bir vefat haberiyle sizlerle paylaşarak başlamak istiyorum. Pazartesi gecesi Manisa Soma ilçesinde faaliyet gösteren bir kömür madeninde göçük meydana geldi. Burada çalışmakta olan otuz beş yaşındaki yurttaşımız Harun Tufan, toz kömürünün çökmesi sonucunda göçük altında kalarak maalesef yaşamını yitirdi. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine başsağlığı diliyorum. Soma'daki aynı madende geçtiğimiz Eylül, Ekim ve Kasım aylarında aynı maden ocağında maden kazaları, daha doğrusu iş cinayetleriyle birçok işçimizi kaybettik. Tüm ısrarlarımıza rağmen taşeron işçi istihdamına yönelik olumsuz çalışma şartları, düşük ücretler, esnek çalışma biçimleri ve eksik idari denetimlerin önüne geçilmeli. Kayıplarımız arttıkça hükümet sessizliğini korumaktan başka bir şey yapmıyor. Ülkemiz genelinde gerek kamuda gerek özel sektörde ağırlıklı bir istihdam biçimine dönüşen taşeron işçiliği, özlük hakları ve yaşam güvencesi açısından büyük dengesizlikler ve sorunlar yaratmıştır. Yerel yönetimlerin hizmet satın aldığı taşeron firmalarda çalışan işçilerle aynı işi gören kadrolu çalışanlar arasında maaş ve sosyal güvence açısından derin uçurumlar açılmıştır. Özel sektörde taşeron işçilere bağlı çalışan birçok işçi gelecek kaygısıyla ve düşük maaşlarla yüksek risk, risk taşıyan işlerde çalışmak durumunda kalmaktadır. Çalışma koşullarına itiraz eden işçiler, serbest piyasa koşullarında sizin yerinize çalışacak çok kişi var, kapıda beş yüz kişi hazırda bekliyor sözüyle tüm hakları hiçe sayılarak kapı önüne konulmaktadır. Yine bazı firmalar işçileri ileride özlük hakları için bir talepte bulunmasınlar diye boş senetlere imza atmaları şartıyla işe kabul edilmektedir. Bu işçiler çok düşük maaşlarla ağır çalışma koşulları altında riskli meslek alanlarında çalışmaya itilmektedir.
Ayrıca bazı kamu hizmetlerinin taşeron firmalarından satın alınması aşamasında çok üzücü ve bu kadarı da olmaz dedirten iddialarla karşı karşıyayız. Bize sorunlarını anlatan birçok işçimiz bağlı oldukları taşeron firma yetkililerinin işçi maaşlarını yaklaşık kırk beş elli gün gecikmeyle ödediğini bizlere belir-, belirtmektedirler. Sorun sadece bununla da kalmıyor. Bahse konu firma yöneticilerinin bir bölümü işten çıkarma tehdidi veya izlenimi vererek işçilere bankalardan kendileri için kredi çektiriyor ve hatta takılarını bile talep edip nakit döngülerini işçilerin aldıkları maaşlardan sağlıyor, paralardan sağlıyor. Hem maaşları geciken hem de işe alınmak için boş senede imza atmak zorunda bırakılan ya da çektikleri kredilerle borçlanıp bu paraların kendilerine geri ödenmemesi durumunda ne yapacaklarına kara, ne yapacaklarını kara kara düşünen işçiler psikolojileri bozuluyor, çaresizlikler girdabına giriyor. Maaşlarını sürekli gecikmeli olan işçiler borçlarını zamanında kapatamıyor. Kredi kartı ve borçlarını yapılandırma yöntemleri arıyor. Senet ve haciz tehdidiyle birçok taşeron işçi adeta batağa düşmüş hissine kapılıyor. İş yerlerinde çalışma arkadaşlarını bu gidişe sessiz kalmaması yönünde dayanışmaya çağıran emekçiler ise evlerinden uzak mesafelerde çalışma yerleri gösterilip iş yerinde psikolojik teröre, mobbinge maruz kalıyor. İşçiler ne pahasına olursa olsun işlerinden ayrılarak tazminat ve özlük haklarında yaşadıkları sorunları yargıya taşıdıklarında bazı firmalar tarafından davaları geri çekmeleri yönünde tehdit alıyor. Özetle devlet işçiyi firma yetkililerin insafına terk ederek, yani kurda kuzuyu boğdurmaktadır. Sayın basın mensupları, Zonguldak'ta partimiz maden ocaklarında çalışan işçilerin yeter artık mitinginde birlikte haykırırken çarpıcı bir Türkiye gerçeğiyle karşılaştık. Zonguldak Kozlu'da Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na ait maden ocağında taşeron şirketinde çalışan sekiz maden işçisinin ölümünden bir gün sonra ve ölen madencilerin bazıları henüz yeryüzüne çıkarılmamışken kurumun genel müdürü dokuz Ocak iki bin on üç tarihinde inanılmaz ve akıllara zarar veren genelgeyi biz, bize bunu da yaptınız ya yazıklar olsun dedirtti genelgeyle.
Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri arkadaşlarımız olarak tepkilerini sonucun, tepkileri sonucunda geri çekilen genelge, özel hayatında bir şekilde borçlu olan işçilerin tazminat almadan işten atılacağı ilan edilmekte, taşeron maden şirketlerinde meydana gelen iş cinayetlerinin gerçek nedenlerini perdeleyerek işçileri şu garip gerekçeyle suçlamaktaydı. Özellikle yer altında yürütülen işlerin tehlike oranı yüksek olduğundan buralarda küçük bir dikkatsizliğin bile onarılmaz hasarlara, can ve mal kayıplarına neden olabileceği dikkate alındığında icralık duruma düşen işçilerin akıllarının sürekli iş harici konularda meşgul olması ve konsantrasyon problemi yaşamalarının muhtemel bulunması nedenlerinden dolayı işlerini dikkatli yapamama olasılığı bulunmakta. Kendilerinin ve yanında çalışanların sağlığı ve iş güvenliği açısından büyük risk, ol-, risk oluşturmakta, dolayısıyla iş verimi olumsuz yönde etkilenmektedir denilmekte genel, genelgede. Değerli arkadaşlar, bu genelge bize borçlu işçilerin hem kazalara neden olduğunu hem de iş verimini olumsuz etkilediklerini savunuyor. sekiz madencinin acısını tazeyken bu kuru ve her yönüyle hatalı bürokratik belgeyi üstelik çalışma hakkına dair tüm yasal mevzuatı hiçe sayarak yazmak hangi mantığın ürünüdür? İşçinin kuruma değil, özel yaşamdaki herhangi borcundan ötürü icralık olması nedeniyle işten çıkarılması geçerli bir neden olamaz. Böylesi bir uygulama iş hukukunun işçiyi koruma ilkesine aykırıdır. İdarenin işçi çıkartılarak sorun, sorundan kaytarmak yerine oturup şunu düşünmesi gerekir. Eğer bu kadar çok icralık işçi varsa işçilerin gelirlerinin yetersizliği üzerine düşünelim, özlük haklarının sorunlarını çözelim. Borçlu işçiler işsizliğe ve açlığa mahkum etmek sosyal devlet ilkesine bağdaşmaz. Borç yüzünden icralık olan işçiyi işten çıkarmak ya da borçlu işçinin kıdem ve ihbar tazminatının haklarını gasp etmek, arkadaşlarının cansız bedenleri henüz yer altındayken işçileri işsizlikle tehdit etmek temel kişilik haklarıyla, insan haklarıyla ve çalışma haklarıyla bağdaşmaz. Saygıdeğer basın mensupları, değinmek istediğim bir diğer durum ise bir süredir alışkanlığa dönüşmüş taşeron işçiyi işsiz bırakmayı yerine yandaş partiliği işe almayı dert edinen bir taktiğin izlenmesidir.
Bir firmada ya da kamu kurumunda uzun süredir çalışan birçok taşeron işçi gerek özel gerekse kamu kesimi tarafından uydurma gerekçelerle, örneğin işletmede personel azaltmasına gidiyoruz, İşçinin iş yerinde ahlaka uygun davranışları ser-, sergilemediği yönündeki bahanelerle kapı dışarı edilmeleridir. İşin aslı biraz aralanınca boşaltılan bu kadrolara A K P hükümetine yakın ya da parti üyesi taşeron işçilerin alındığı iddiaları ağırlık kazanmaktadır. Bu partizan davranışlara örnekleri çoğaltabiliriz. Geçtiğimiz hafta Manisa'nın Soma ilçesi A K P il, ilçe teşkilatının yurttaşlara dağıttığı parti başlıklı iş başvuru formları kamuda ve özelde yaşanan istihdam rezaletinin kayırmacılıktaki yüzsüzlüğünün zirve noktası olmuştur. Gördüğünüz bu belgeyle partiye yakın isimler aradıkları işi kolaylaştırırken yurttaşlarımız eşit ve adil bir çalışma hakkından mahrum bırakılmıştır. Bırakılmaktadır. Yine Van'da Elektrik Üretim A Ş'nin ihale yoluyla güvenlik hizmeti satın aldığı bir firma kırk üç kişilik kadrosunu tesisin önüne getirdiği gün büyük bir sürprizle karşılaşmıştır. İddialara göre A K P Van Erciş İlçe, İlçe Başkanlığı'na bağlı ekipler sabah erkenden tesisin önüne gitmiştir. Elektrik Üretim A Ş'nin işletme müdürü kendilerine A K P'li il başkanlığından kırk üç kişilik bir liste verildiğini ve partinin listesinin dışında kimsenin güvenlik işinde çalıştırılamayacağını belirtmiştir. Bunun üzerine firmanın güvenlik müdürü İşkur'a başvurmuş ve işçileri İşkur tarafından Elektrik Üretim A Ş'ye gö- gönderilmesini talep etmişse de başvurusu dikkate alınmamış. Sonuçta güvenlik firması ihaleyi aldığı halde güvenlik hizmetine başlatı-, işçilerini başlatamamıştır. Ülkemizde geçtiğimiz Ocak ayında altmış sekiz işçi iş kazaları sonucu yaşamını yitirdi. Bunun bir kazadan çok açık bir iş cinayeti olduğunu, önlem alınmadığı takdirde sayının katlanacağını siz de biz de defalarca belirttik. Özellikle inşaat, maden ve elektrikli iş kazalarında son dönemde yaşanan artışlar göstermiştir ki düşük ücretlerle riskli işlerde çalıştırılan birçok emekçi yetersiz deneyimler sonucunda hayatını kaybederken tüm uyarılara rağmen çalışma koşullarının iyileştirilmesine dönük düzenlemelere gidilmemiştir. Ne acıdır ki güvencesiz koşullarla çalışmak durumunda kalan aynı ailenin fertleri aynı maden ocağında farklı zamanlarında hayatlarını yitirmiştir.
Değerli basın mensupları, bu bağlamda taşeron usulle işçi çalıştırmanın bir istihdam biçimi olarak tümüyle kaldırılmasına, işçilerimizin taşeron usulle çalıştıkları süre boyunca uğradıkları hak kayıplarının karşılanmasına dönük yasal ve idari çalışmaların hazırlıklarının yapılması gerek, gerekmektedir. Biz taşeron işçiliğin sorunlarının yakından incelendiğinde bu vahim sorunların temel hak ve özgürlüklere, çalışma hakkına, örgütlenme özgürlüğüne, mülkiyet hakkına aykırı sonuçlar belirttiğini, anayasamızla bağdaşmayacak uygulamaların taşeron istihdama egemen olduğunu iddia ediyoruz. İşte işe alımlar tümüyle siyasallaştırıldığı, A K P'nin il ilçe teşkilatlarının iş ve işçi bulma kurumunun temel görev alanlarını devraldığı, istediği yere, istediği kişilere yer, kişileri yerleştirdiği, yandaşların özellikle özelliklerine göre kadro türettirdiği bir dönemden geçiyoruz. Kul hakkı yemeyi en büyük günah saydığını her, her fırsatta dilinden düşürmeyen ama uygulamalarıyla kul hakkını açık, kul hakkına açıkça göz diken A K P'li birçok kadro taşeron istihdamını önce ihaleler yoluyla alıyor, ardından o işlerde güvencesiz biçimde çalıştırılacak kendi kadrolarını atıyor. İstihdamda taşeron işçi statüsünde çalıştı, çalıştırılan emekçilerin özlük haklarının iyileştirilmesi, ailelerin sosyal ve ekonomik, ekonomik taleplerinin karşılanması, taşeron işçi çalıştıran yerlerde çalışma koşullarına dair denetimlerin artırılması için bir an önce adım atılması ve yaşanan insan hakları ihlallerinin önlenmesi dileğinde bulunuyorum. Ayrıca bugün hak mücadelesini duyurmak için Türkiye çapında yaklaşık kırk beş kamu kurumunun iş bırakarak KESK'e bağlı Büro Emekçileri Sendikası'na üye memurlarımızın saygıyla selamlıyorum. Vergi ve ücrette adalet, ek ödeme ve fazla mesai ücretlerinin maaşlara dahil edilerek emekliliğe yansıtılması ve güvenceli iş taleplerinin sonuna kadar taleplerini sonuna kadar destekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.